Pardon hocam. Hangi ödüllere adaymışız? Bir daha lütfen.
Yani No Name mi ne öyle bir kadın dergisi varmış. Onun başarılı kadınlar ödüllerinde en iyi TV dizisi kadın başrol oyuncusu ödülüne ikiniz de aday olmuşsunuz işte. Bir çağ kapanıp yenisi açılıyor yani. Dünyamıza hayırlı uğurlu olsun.
Yani.
Bilmem nerenin televizyon ödülleri.
<laughs> Evet, tatlım. Hayır, tiyatro ödülü olsa rekabet edelim. Keyifle, heyecanla birbirimizin gözünü oyalım, saçını başını yolalım ama sonuçta televizyon yani.
İnan ben sinema ödüllerimi bile çok fazla önemseyemiyorum. Niye? Yönetmenin sanatı.
Aynen. Ama tiyatro oyuncunun sanatı.
Kesinlikle. Öte yandan televizyon.
Reklamcının sanatı.
Ah, no. <laughs> Bravo.
Aa, umursamazlığımıza sağlık. <laughs> Başka kimler adaymış hocam?
Kaç aday varmış? Jüri falan kimmiş?
Ya işte üç beş çoluk çocuk internetten oy verecek. Yani laf ola beri gele.
Tabii canım.
Aman yalan dolan işte. <laughs>
Beren Saat filan aday mıdır?
Sahneyi anlatıyorum. Yazgı burada sedirin üstünde bıy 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 ağlıyor. Zahter onu camdan görüyor, içeri giriyor, bıy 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 türkü söylüyor. Sonra Yazgı ay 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 başını kaldırıyor. Sonra ikisi birden başlıyorlar yine bıy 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 ağlamaya. Sonra laflarını söylüyorlar. Bla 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 işte ikimiz de töre kurbanıyız falan fıstık. Sonra komple koruma moruma lili lili liye bağlıyoruz. Kestik.
Hocam bir dakika, bir dakika. Hangi türkü söyleyeceğim?
Hangi türkü istersin, ne koyayım?
Hocam tabii yöreye ait bir ağıt falan olması lazım. Tutup da Silifke'nin yoğurdunu <laughs> söyleyecek değilim değil mi?
Silifke'nin yoğurdu iyi olurdu ya. Hem oynak da. Hani ağır sahne neşelenirdi seyirci.
Ay olur mu hocam ya?
Olmaz değil mi? Olmaz, onun telifi yüksektir. Artık sen kafana göre loley moley moley loley uydurursun bir şeyler.
Hocam keşke setimizde o yörelerden bir arkadaşımız olsa. Şive olarak da daha doğru oynasak. Değil mi? Çünkü ben bazen hakikaten şive olarak Diyarbakır'dan giriyorum, Ankara'ya uğruyorum, Denizli'den çıktığımı hissediyorum.
Hocam Allah aşkına niye bizim setimizde doğulu bir kültürel danışman yok?
Esra sen doğulu değil misin?
Ben Suadiye'liyim hocam.
Tamam işte buraya göre doğu. <laughs>
Hocam Ahmet arkadaşımız Adıyamanlı.
Yok, ben Edirne'liyim, Keşan.
Keşanlı Ali. Tesadüfe bak. <laughs> Ahmet kim?
Ahmet.
Hocam bildiğiniz Adıyamanlı kendisi. Nemrut filan.
Nemrutluğundan değil hocam. Çekingen bir insan kendisi, ondan istemiyor.
Ya çekingenliğimden değil de ben hakikaten Edirne'de okudum ortaokulu. O yüzden türkü mürkü bilmem. Ama benim bir kardeşim var. 18 yaşına kadar memlekette kaldı. O bilir de.
Çağırsak gelir mi?
Ben sizin internet sitesinin de binlerce üyesi olduğunu biliyorum. Ben de beğenerek takip ediyorum. Sanırım bu No Name dergisinin Oylamasında sizin sitenin üyeleri televizyon adayları için toplu olarak oy kullanacaklar değil mi? <laughs> Örgütlenmenize sağlık. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ben sitenin moderatörü olan sizle çok tanışmak ve kendimi ifade etmek arzusundayım Fehmi Bey. Nerede buluşuyoruz? Bir saniye tatlım.
Alo, pardon kalabalıktı ben konuşamadım. Ben sizin dergiyi yıllardır takip eden biri olarak bu ödül adaylarındaki küçük bir hatayı düzeltmek adına. Şöyle ki, şimdi bizim dizinin başrolü benim. Yani kategorisel olarak çok sevdiğim Açılay arkadaşım yardımcı kadın oyuncu kategorisinde olması çok daha doğru olmaz. Ha, anladım. Anketler açıldı diyorsunuz. Peki Açılay'ın bir diskalifiye olma ihtimali? Yok. Ay olmasın, olmasın. Gerçekten çok üzülürüm. Çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım ondan. Sadece dizinin başrolü benim. Benim bizzat. O biraz saçma geldi.
Evet.
Fehmi Bey. Ben de Fehmi deyince
Fehmi benim dedemin ismi. Siz bana netteki lakabımla hitap edebilirsiniz. Mordor.
<laughs> Mordor. <laughs> Ne kadar güzel. Gencecik yaşınızda nerelere gelmişsiniz? <laughs>
Niye? Gelemez miyim buralara? Yaş sınırı mı var?
Sanmıyorum ama
Hayır, çünkü ben 15 yaşındayım.
evet.
Nasıl? Daha büyük gösteriyorum değil mi?
<laughs> Evet. Evet. Şimdi bu sizin internet sitesindeki internet oylamaları için ortak bir tavır geliştirilerek.
Biz sizi sevmiyoruz.
Neden? Deniz'i mi seviyorsunuz?
Yok, ona paso kılız zaten.
Niye?
Ya bize gönderme yapıyor.
Ne yapıyor?
Şimdi bizim sitenin adı takmakafana.org ya. O böyle dizide saçına abuk subuk küpe gibi bir şey takıyor. Bizimle dalga geçiyor. Gönderme yapıyor geri zeka. Pardon. Anne? Ben Burak'larda bilgisayar oynuyoruz anne, geleceğim ben, tamam.
Aslında Mordor. <laughs> Ben sizin takmakafana.org sitesini çok beğeniyorum ve çok zekice buluyorum. Oradaki yorumları, takma isimleri, her şeyi çok zekice buluyorum. Yani ben de sizden biriyim. Ben de bilgisayar oyunları oynuyorum.
Mesela? Dragon Age'de hangi level'dasın ve kaç insan öldürdün?
Ben insan öldürmeye karşıyım.
En son Pac-Man'de kaldın değil mi?
Hani, Solider sayılmaz mı?
Ya git işine ya.
Tetris! Bejeweled! Evet, Bejeweled. Birkaç kez oynadım onu. Hiç mi şansım yok? Hiç mi? Sizin sitenin beni sevmesi ve bana oy vermesi için hiç şansım yok mu?
Telefonuma bir miktar kontür yollarsan olur. Pardon. Heh. Anne geleceğim tamam ya.
Canım.
Tatlım.
<laughs>
Ha.
Ne düşünüyorsun?
Çeşmeyi. Tatil gelsin artık da.
Ya ben de aynen şu çekimler bitse değil mi?
Ah evet.
Ay.
Zaten televizyon yani.
Ay, ay hamallık yemin ediyorum. Ay sabrımıza ve sırt kaslarımıza sağlık.
Sorma, sorma.
Ay bir de ödül veriyorlar. Ay, aa, aa.
Ay!
<laughs> Ödül ya.
Ödül ya.
<laughs> Ödül, ödül, ödül.
Televizyonun yani.
Deniz ne haber?
Ah. Rıza, iyidir. Yanmışsın.
Sorma.
Güzel geçti mi tatil?
Hangi tatil?
Evet, bilmiyorum, Dubai falan deniyordu. Ben de terasta konuşulurken duydum.
Hayır ben Dubai'ye gitmedim ya.
Öyle mi?
Ha ben İstanbul'da yandım.
Bayağı etkili olmuş ama güneş.
Yok yok güneş değil ben solaryumda yandım ya.
Solaryumda yandı. Sen solaryumda yandın, Nurhayat Dubai'de yandı. Siz birlikte tatile gitmediniz.
Evet.
Tamam, tamam. Herhalde sen solaryumda uyuyakaldın ki yoksa böyle tüp patlamış gibi yanmak mümkün değil. Sen uyuyakaldın demek ki solaryumda.
Aynen, aynen.
Ah.
<laughs>
<laughs> Rıza'cığım ben sana bir şey soracağım. Sen salak mısın?
Yok ya salaklığımdan değil. O gün acayip bir yorgundum ben. Ne olduysa işte o...
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Sen benden ne istiyorsun?
Sağlığım vallahi hani... Ha. Soruyu bir daha alabilir miyim ben ya?
Ya Rıza, bak sen nişanlısın. Kız geceleri geliyor, sizde kalıyor, sabahları geceliklerle uyanıyor, ortalarda dolaşıyor falan. Oo gayet rahat, tamam eyvallah, hakkıdır. Ben bir şey demiyorum. Ama sen niye hala bana sanki ayrıymışsınız gibi, alakanız yokmuş gibi palavra sıkıyorsun abicim?
Ya palavra sıkmıyorum. Bir de beni hani abi olarak görmezsen hani çok sevinirim. Çünkü biz daha şey...
Ya Rıza, ben salak mı görünüyorum? Yok yani tamam benim saçım sarı, okey tamam böyle mini etekler falan ortalarda. Ya bir stereotip olarak öyle bir önyargı oluşturmuş olabilirim kamuoyunda. Ama uzatma ya. Vallahi senin dünya yalan dünya. Delikanlı gibi ya de ki ben nişanlıyım, Deniz bacımsın eyvallah. Ya da de ki Deniz bitti biz ayrıldık. Öyle tatlı suda uzaktan uzaktan flört etme benimle abicim.
Ya tekrar hani gerçekten de beni abi olarak görmezsen...
Aa!
Aha!
Para mı istiyorsun gene?
Hayır anneanneciğim aşk olsun. <laughs>
Dişlerine bir şey mi yaptırdın? Onu mu gösteriyorsun?
Allah Allah.
Kızım ne istiyorsan söyle, uzatma. 10-15 yıl daha buradayım. Sonra gideceğim. Vaktimi heba etme.
Anneanneciğim niye öyle söylüyorsunuz, beni üzüyorsunuz?
Benim Miami'ye yerleşmeme sen niye üzülüyorsun?
Miami'ye mi?
Sen nereye gidiyorum sandın?
Şimdi anneanneciğim şöyle ki sizin çevreniz geniş, arkadaşınız çok. Ben size bir internet sitesi adresi versem, No Name diye bir dergi var. Onun oylamasında yılın en iyi kadın dizi oyuncusuna arkadaşlarınız benim için oy verseler.
İnternet mi?
Evet, internet kullanabilirler mi?
Yok. Onlar posta güverciniyle haberleşiyorlar.
Ha, kullanamazlar diyorsunuz.
Yok canım, kıvırırlar herhalde. Ama bizimkiler ödül törenine kadar giderler be çocuğum.
Miami'ye.
Yok, öteki tarafa.
Ay anneanne deme öyle.
Bunların bir ayağı çukurda. Gözleri toprağa bakıyor. Gidici gidici onlar.
Ay anneanneciğim niye böyle söylüyorsunuz?
Seni kırmamak için.
Nasıl?
Biz oy verdik bile.
Bana.
Yok. Sizin dizi çok telmaşa be evladım. Bağıra bağıra oynuyorsunuz. Hiç kafamız gelmiyor. Başkasına oy verdik.
Niye kulak memesi kıvamına geldi yine şimdi bu? Ha? Gereksiz bir coşku, bir gülücükler, bir şeyler. Bahar mı çarptı? Polen alerjisi mi? Nedir? Nelerden öyle Rıza?
Yok canım bir şey. Memnun halinden görmüyor musun ya sevgilisi falan?
Ha, aşık yani.
Tabii tabii herhalde.
Ha, o hikaye doğruymuş o zaman. O Davudi ses adamı ayartmış yani ha?
Ha, hı.
İyi aman yakamızdan düşsün de.
Oh, acıktı şuralara, acıktı buralara, kulunçlara, kulunçlara. Ya.
Oğlum ben sana ne dedim? Karşıyakalıları örgütleyeceksin, bana oy verecekler demedim mi?
Abla ben Karşıyakalıları maça gitmek için bile örgütleyemiyorum ki ya. Ayrıca bak senden mesaj geldi. Bütün takipçilerine ne demişsin? Arkadaşlar sakın No Name'in ödülü için bana oy vermeyin. Oyunculuğun böyle ödüllerle ölçülmesine karşıyım.
Ne? Ben böyle bir mesaj atmadım ki.
Senin adresinden atılmış.
Allah Allah, acaba kim atmış? Hiç hatırlamıyorum böyle bir mesaj attığımı.
Peki dün gece sarhoşken atmışsındır tatlım.
Sarhoş mu? Ben dün gece şu kadarcık 3'te bir bardak şarap içtim.
Hemen çarpılıyorsan bu senin karaciğerinin problemi, benim değil. <laughs>
Para ödülü mü?
Hayır. Ne? Bir ay et yemeyeceğiz.
Şu an öğrendim ödül aldığımı. Ben de provadaydım. Sırf sizi kırmamak adına uğradım. <laughs> Aa merhaba. <laughs> Ben de tiyatrodaydım, provada. Şimdi söylediler. Sanırım bir ödül almışım. <laughs> Malumunuz bizim yani oyuncuların asıl er meydanı tiyatro. Yalnız biraz daha seyretmeye devam edersen bilet keseceğim tatlım.
Pardon, dalmışım.
Bunun biraz daha eski görüneni var mı?
En yıpranmışı bu.
Sizde Nurbilge hırkası var mı?
Kıytırık bir ödül için sen yalandan mesajlar at benim adıma. Bu neyin hırsı ya? Çüş.
Otur artık otur. Kıytırık ödül için aldığın nişan elbiseni herkes gördü.
En azından ben dürüstüm. Bir tane fotoğrafım çekilecek diye bir yerim düşerken hiç takmıyormuş gibi yapmıyorum.
İnsaf ya. Nişan topuzu yaptıracaktın ama vaktin kalmadı, itiraf et.
Ay sen sabahın 8'inden beri süsleniyorsun. Bu neyin tafrası ya?
Ya bırak Deniz ya. Senin hayatın televizyon. Televizyon olmasa sen bir hiçsin.
Sen nesin?
Ben tiyatro yapıyorum tatlım.
Orada ödül alamayacağına göre.
Senin var ya o...
İkiniz de adaysınız ve çok yakın arkadaşsınız.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Kesinlikle şunu söyleyebilirim. İkimiz de alsak o, ben, öteki onun adına kendi gibiymiş kadarcasına... Cümlenin başını çok hatırlayamasam da siz beni ve duygularımı anladınız. Anlayışınıza sağlık.
Teşekkürler.
Ben
Fakat çok güzel konuştun. Gerçekten yani tiyatro olmadan böyle bir hitap yeteneği mümkün değil.
ödül alırken yapacağım esas konuşmamı.
Sen yaz ver bana, ben sahnedeyken söylerim ne istiyorsan.
Hanımefendiler, beyefendiler, No Name dergisinin internet üzerinden kullanılan oylarla belirlediği yılın televizyon yıldızları ödül törenine her biriniz ayrı ayrı hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, yılın en büyük heyecan uyandıran ödüllerinden birinin kazananı geliyor. Yılın en iyi magazin program sunucusu ödülüne Şule Yıldız hak kazanıyor.
Hey Allah'ım. Yese basacağına noya basıyor. Bu çocuk azıcık geri, ben farkındayım. Kesin doğumda konu dolandı, oksijen gitmedi. Alo Rıza.
Ben daha iyileşmedim Nur Hayat ya. Yalnız mı kaldın? Orçun? İyi tamam hadi geliyorum. Aman.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, şimdi de sıra geldi No Name dergisinin internet oylarıyla belirlediği yılın en başarılı kadın başrol dizi oyuncusunu açıklamaya.
Allah'ım yüzümü kara çıkarma.
Ben de en az onlar kadar heyecanlıyım. Oo. Kazananımız internet oylarıyla %92 oranında desteklenmiş. Bravo doğrusu. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, yılın en başarılı kadın oyuncusu Sihirli Elma dizisinden Küçük Burcu. Tebrik ederim Burcu. Neler hissediyorsun? Aynı kategoride senden yaşça çok büyük ablaların yarıştı. Onlara ne mesajın olacak?
Televizyon işte.
Kırmadık insanları geldik tatlım, boş ver.
Tabii canım, bedava kanepe yemiş olduk.
Ay yani tiyatro ödülü olsa bir derece.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerizekalının internette bizden daha çok mu hayranı varmış?
Patates surat.
Aa, merhaba.
Aa! Merhaba canım.
Nasılsın Nurhayat?
Aa, iyiyim çok şükür, sen?
İyi işte yani güzel, her şey yolunda.
Bizde de öyle hamdolsun. Allah sağlık versin.
Oh.
Ailecek Rıza'cığımla uğraşıyoruz.
Ya değil mi solaryum? Olacak iş değil vallahi.
Vallahi değil mi?
Vallahi. Ay, ay fena işte. Ay.
Aa, tam da iyileşmedi tabii.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.